Kardeşlerim, abilerim, ablarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün yeni bir güncelleme geldi. Hep birlikte yeni güncellemeyi tanıyacağız. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Hoş buldum aşkım aşkım.
Aşkım aşkım, şimdi buraya WoW diye bir sekme açılmış. Burada insanlar yapmış oldukları parkurları tanıtıyorlar. En çok yoğun olan parkurlarda bu bölgede ne var? Sniper Map, Jump and Fight yani zıpla ve savaş, Fall, tank savaşları, Battleflight bir, Gun Game, Wonder Island, Squid Game.
Biz de yapıyor muyuz bu parkurları?
Biz de yapabiliyoruz gülüm, onu diğer bölümlerde yapacağız. Şöyle sadece tanıyalım birazcık. Tümünde neler varmış? Ha, burada bayağı var. Oha, Maze Run Impossible. İmkansız kaçış.
Ne var?
Bunun filmi de vardı hatta. Labirent vardı.
İmkansız kaçış mı?
Labirent, Labirent filmini izlemiştik ya geçen.
Babamdan kaçış. Biz onu öyle yapalım.
Ya gülüm <laughs> ne alakası var ya?
<laughs>
Klasik moda yapılan arkadaşlar mapleri görüyorsunuz burada. Arena mapleri var burada da. Benimki ne? Ha, burada da biz tasarımcı olup kendi map'imizi oluşturabiliyoruz. Biz öncelikle yoğun ilgi, insanların güncelleme gelir gelmez girmiş oldukları mapleri oynayalım ve sizlere tanıtalım. Sniper map'ten başlayalım mesela.
Ben hiç oynamadım ha. Sen oynadın.
Hiç oynamadığım arkadaşlar, ilk defa sizlerle birlikte deniyoruz. Ayşe'cim bu ne gülüm ya? Lan neredeyiz biz?
E takım kişilerle girmişiz.
Biz ambarda mıyız ya? Dur bakayım, tümünü kapatalım. Hop aldım bunu. Bir kit basıyorum, bekle.
Oy, biri beni aldı. Gelin lan buraya.
Lan aldım onu da.
Neredesin sen?
Bunu da aldım. Geriye kaçmaya çalışıyorum. Kitim kalmadı.
Çok saçma bu mod ya.
Gülüm bunda sadece A V M ile oynayacaksın bence ya.
Ulan.
Bak zınk kafasını yardım onun.
Harbiden ha. A V M oynayacağım ben de.
Süpersiniz gençler, yardırın. Yardırın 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 koçlarım.
Bas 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 bas.
Aa, bölgeden silah alabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir kit basabilirsem.
Biri var. Arkada biri var. Arkada biri var.
Gülüm kit basıyorum, beni koru.
Aldım onu.
Süpersin. Hadi son üç sayı kaldı. üç sayı sonra yeni moda gireceğiz kankiler. Bari şu maçı onlara bırakmayalım. Tamam, bu gitti. Son kill kazandık. Victory. Güzel.
<laughs> Kaç kilo aldın yavrum?
Birinci benim, ikinci Ayşe yengeniz. Bu modu da yargımızı sürdürüyoruz değil mi gülüm?
Tabii ben de kilo almışım hem de on.
Hadi yeni modumuza geçelim.
Bu moda puan verelim hadi.
Benim bu moda puanım üç.
Benim bu moda puanım iki. Arkadaşlar şimdiki modumuzun adı Jump and Fight. Yani zıplamayla ilgili bir şey. Zıplayarak fight'e giriyorsunuz galiba. Öyle anladım ben. Sen ne anladın aşkım aşkım?
Zıp Zıpla ve savaş gülüm. Aşağımız. Biz neredeyiz oğlum?
Burası neresi?
Gülüm şu anda
Aha cam terasa benziyor Karabük'teki.
military sınırları içerisindeyiz. Aşağı atlayıp savaşacağız herhalde. Gülüm başladı. Ne oluyor? Yumruk. Bir dakika. Aşağı atlıyoruz gülüm, atla atla. Ne oluyor oğlum? Ne alaka?
Ya hak. Oğlum nasıl ölmeyeceğiz mi?
Balona bas, balona.
Ay gördüm gördüm. Sen nereye gittin?
Bir dakika.
Çok...
Adam beni şu anda vuracak gibi duruyor aşağıda. Silah aldı. Ben de şu arabayı alabilirsem.
Silahımız olacak mı acaba inince elimizde?
Vallahi adam silah aldı. Olmayacak gülüm. Gülüm yardım gülüm. Adamlarda silah var.
Ben nerenin tepesine çıktım?
<laughs>
Bak bana.
Adamı ezdim gülüm. Lan ölme lan ölme lan ölme.
Silah aldım. Silah aldım.
Beni koru lan gülüm lan. <laughs>
Ben ne? Aha mermim bitti. Şimdi ne olacak?
Genel canlanmaya on üç saniye kaldı.
Mermim bitti diyorum.
Gülüm nereden bileyim ben Allah aşkına ilk defa seninle birlikte oynuyorum modu.
Ben bir kill aldım.
Aa ben burada M K buldum, A K M buldum lan.
Önümde adam var. Aha. Buralarda bir şey var.
Ayşe'cim kit buldum ne be. Bana bir tane kit ver be hayatımın anlamı.
Yok yok. Aha öldüm ben ya. Helikopterdeyim ben.
Nasıl oluyor ya?
Yemin ederim helikopter. Aha ve helikopterden iki silahla iniyorum yanına. Bekle.
Ulan keşke ben de ölseydim, ben de tekrar... Aha kit buldum. Vallahi kit. Adam var ama yakınımda.
Tamam yanına geliyorum. Sıkıntı yok. Çatında adam.
Aldım. Ulan bu canla neler yapıyorsun GEBLO be. Gülüm sağıma soluma bak. Süpersin.
Çatındakini aldım.
Ya sen müthişsin be.
Yavrum bir de mavi ışıklı yerler var ya, oradan şey veriyor. Yelek, kask bir şeyler veriyor.
Aha şu turuncu kırmızı ışıklardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Şu anda tellere bir adam indi.
Biri var.
Kardeşim.
Yakınımızda biri var, dikkat et.
<laughs> Ya güzelmiş lan bu mod.
Yavrum ayak izi alıyorum.
Arabamı çaldılar.
Arabanı kaçırıyor.
<laughs>
Arabanı kaçırıyor.
Ulan hain federasyon başkanı.
Lan.
<laughs> Kimi vurdun kimi?
<laughs> Paraşütle adam üstüme doğru geliyordu, öldürdüm.
<laughs>
Bak bak ben çatıdakini vuracağım şimdi.
Gülüm benimle gelir misin? Adam önümde önümde.
Gelemem.
<laughs> İn lan arabamdan eşek herif.
Sen bir öl de yavrum, helikoptere bin.
Gülüm kal.
Aha. <laughs> Ay be.
Gülüm bin bin arabaya bin biraz gezelim gel. Sağda büyük bir fight var. Bizim iki numara ne yapıyor ya? Onu da alalım mı?
<laughs> Alalım hadi. Savaşıyor.
Aslan kardeşim savaş. Bin bin bin.
Gel lan iki numara. Kam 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 kanki gel. Deli.
Bro come come. Come bro come. Go go. Yes yes. Okay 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 no problem.
Lan bunun yüzünden öleceğiz ha.
I am professional player my friend. Gülüm.
Aa, adam var. Adam var burada.
Sıkın ulan. Sıkın sıkın tarayın tarayın önümüzde önümüzde vurun vurun vurun. La vursanıza helal olsun be.
Vurdum vurdum ben vurdum. Adam geliyor paraşütle.
Onu da vurun onu da vurun hepsini vurun. Onu vursanız ben ezdim ha. <laughs>
Mermi değişemedim.
Lan araba patlayacak.
Yavrum.
Araba patlayacak.
Ya.
<laughs>
Yavrum var ya. <laughs> Çocuk sövüyor herhalde.
<laughs> Ya aa, o da sıksaydı bir iki kişiye be. Şimdiki modumuzun ismi Battle Flight. altı kişiyiz arkadaşlar. İkişerli takımlardan toplamda üç takım var. Bakalım bu üç takım arasında kim şampiyon olacak?
Tabii ki de biz.
Ne var la burada silahlardan?
Açıl hadi. Aldım ben M dört.
M yirmi dört.
Gel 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 gel.
Dur ben de bir M yedi alayım.
Ben mi süreyim?
Sen kullan, sen kullan tankı. Ben binebiliyor muyum?
Süren ateş edebiliyor ama.
Tamam kullan, ateş et gülüm, ben de arabadan iner vururum tanktan.
Neredesiniz lan?
Arkadaşlar tanka bakın. Tank efsane ha bu arada.
Sen rahat ol yavrum. Mekanınızı basmaya geldim lan.
<laughs> Aa, solda da tank var gülüm.
<laughs>
Gülüm onları.
Aha arkamızdan geliyor. Ee, eyvah.
Ben bir şey yapamıyorum gülüm. Her şey sana kaldı. Tam önümüzdeler.
Dur dur dur. Sessiz ol, sessiz ol.
Bomba geldi. Bomba var tam altımızda.
Ben attım, ben sakin ol.
Gülüm bomba attılar. Biz nasıl yaptılar lan onu arkadaşlar?
Sen sakin olsana. Şu patlayacak zaten şimdi.
Aa bir dakika.
Aha aldım.
Ben tanktan bir şeyler atabiliyorum gülüm.
Aldım birini.
Ben de bir bomba patlattım. At gülüm at. Bomba attım, bomba attım.
Oraya bir bomba at. İki, iki baygın var.
Gitme gitme. Ben attım bomba.
İki baygın var.
Tamam attım bomba, patlayacaklar şimdi.
Yo ölmemiş.
Bomba var, git gülüm. Aa ben patlattım birini.
Tankta bize bir şey olmaz, rahat olsana.
Tamam birini ben, birini sen aldın gülüm.
Ya bu tank işi benim işim kankiler. Diğer tank nerede lan?
Ateş edilmiyor mu acaba buradan ya? Ateş edilmiyormuş gülüm. Sadece bomba ve sis falan atabiliyoruz.
Tamam. Şimdi bir tank kaldı yok etmemiz gereken. O nerede?
Gülüm bir aşağıki evlere git bakayım. Açıkta gülüm adam koşuyor. Ez onu ez.
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
<laughs>
Niye ezeyim? Ateş ederim.
Ulan ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun lan?
Lan! Lan!
Ulan sen nasıl tank şeysi şoförüsün? Aa, at gülüm hadi git. Lan hadi. Bir dakika. Nerede gülüm? Beni ezeceksin.
Ezdim.
Aldım aldım gülüm, tanka biniyorum.
Gel, gel, gel.
Yes kazandık. <laughs>
<laughs> Oğlum üç tane tank şeyi yaptım. Nasıl olmadı ya?
Ne bileyim gülüm. Hadi bir sonraki moda geçelim.
Yavrum bu moda puanın kaç?
Bu moda puanım çok kısa olduğu için arkadaşlar beş.
Benim de altı.
Ayşe'cim neredeyiz lan biz böyle? Zincirli Kuyu'da mıyız?
Aa, binaya bak yavrum. İstanbul'dayız herhalde.
Vallahi Levent'te miyiz? Zincirli Kuyu'da mıyız? Burası iş merkezi mi? Ne haber lan Zühtü? Kaç kişi var la bu oyunda? U M P'leyiz sadece.
Hiç bilmiyorum, sonsuz mermimiz var.
Abicim canları he. Gel buraya gel. Hop bu gitti. Aa tekrar doğabiliyoruz.
İyi bari. Siz şimdi görürsünüz.
Pratik ilk yardım kiti. Aa bana silah verdi. Silahım değişti. Ha bunu aldım gülüm, otomatik silahlar değişiyor ha.
Evet değişiyor. Scar verdi bana. Burası çok karışık.
Gülüm bana oynuyorlar. Aa A K M'ye geçtim. Bunu da aldım.
Ya yavrum şunu al, şunu al aşağıda.
Tamam tamam ben bakacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok, olay bende. Asayiş ver Kemal.
Bize oynuyorlar.
Lan.
Oğlum bunlar nasıl gelmiş buraya? Vallahi ben hiç ölmeden bu modu bitireceğim herhalde ya.
Adam geldi. Bir tane daha geldi.
Aldık aldık, sıkıntı yok da sen hangi silahtasın?
Ee, M dördüm de. Bana bir kit bastır. Bak şuradan geliyor.
Tamam bas gülüm bas. Onlar zaten daha dandik silahlarda. Bu da gitti. Arkadaşlar bakın bu modu beğendim. Yalan yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü klasik maça girmeden önce burada güzel antrenman yapılır.
Aşağıdayım.
Hayır ya, hiç ölmeden bitirecektim. Allah senin cezanı vermesin be. kırk olduk mu? Kaz- Yok, altmış yediymiş hedefimiz.
Nasıl?
Abi bu mod çok uzun ya.
V S S nasıl geçeceğim ben?
Bu da gitti. Otomatik geçeceğiz gülüm hep birlikte takım olarak.
Lan! Yavrum beni niye korumuyorsun sen?
<laughs> Yok gülüm can basıyorum, canım az.
Bırak Allah aşkına beni korumuyorsun ya.
Hop bu da gitti. Aa buna geçtik. Bu da güzel.
<laughs> Ay be. Aralarına daldım seni öldürüyorlar diye.
<laughs> Ben dedim ki o sen başka adamı kurtardın ha.
Hayır, seni kurtardım.
Hadi be dostum öl be. Hop bu da gitti. Gülüm oynuyor oynuyor. Bu da gitti. Son tava. Tavaya vuruyorum, alıyoruz. Hayır. Hayır arkadaşlar ya.
Abi. Hem de alanlarına daldım, tavayı vurdum.
Helal olsun lan gülüm.
<laughs>
Oha kaç kilo almışım bak bakayım.
Oy, takımı taşımışsın be. Ama son vuruşum nasıldı? Dört adamın üçüne daldım. Üst kata kaçtı, tavayı kafasına vurdum.
Güzel. <laughs> otuz kilo aldık kankiler. Bu modu beğendim. on üzerinden sekiz veriyorum. Klasik maçlara girmeden böyle aksiyonlu, heyecanlı, çok güzel el alıştırması olur.
Ben yedi veriyorum.
Haydi bir sonraki modumuza geçelim. Arkadaşlar bu modumuzun ismi Secret Room, yani gizli oda gülüm.
Burası gizli oda mı?
Aynen öyle de sadece biz mi varız ya bunda?
E burada ne yapacağız biz?
Gülüm çıkışı bulmaya mı çalışacağız acaba? üç, iki, bir. Gel bakayım gülüm, buradan bir gidelim önce. Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Bütün binaları üst üste koymuşlar.
Yavrum beni takip et.
Kutulara mı gideceğiz acaba? Ben anlamadım ki.
Sen niye oradan gidiyorsun? Gel.
Geldim geldim. Arkadaşlar Ayşe yengeniz bize yol gösterecek. Tabii geçebilirse kendisi de. Aha geçtim.
Geçtim. Gel bakayım beni takip et. Aha çatıdayım.
Oğlum ne alaka? A-
Ben şimdi çıkışı nasıl buluyorum iyi izle.
Aynı yere geldik biliyorsun değil mi?
Hayır, aynı yere gelmedik.
<laughs> Aha bu yanda bir şey var. Ben buldum bir yer. Bu ne lan?
Ben çıkışı buldum.
Nasıl ya?
Aha kapıyı açtım, duvar var lan.
<laughs> Nerede?
Aha babam.
<laughs>
Babam. Şu kapıyı açalım. Aha ne oluyor lan, kapıdan kapıdan geçtim. Gel gel gel, buldum yolu.
Gülüm ben kayboldum bir saniye.
Yanıma gel, neredesin?
Ne bulamıyorum ya <laughs> pardon.
Buradayım. Gel bak iki kapıdan geçtim. Kutu var. Yok. Yok.
Gülüm burada işte kutular.
Gel gel gel, beni takip et. Vallahi buluyorum ben bir şeyler. Gel.
Lan ne alaka? Neredesin gülüm? La beni al, beni al, beni almadın.
Beni niye takip etmiyorsun? Gel.
Ha geldim.
Bak buradan kapı açtım, duvar.
Tamam biliyorum.
Yukarıda da çıkış yok. Bak bu balkona geleceksin şuraya.
La gelemiyorum. Hayatımın anlamı.
Yavrum sen gerçekten bu şartlar altında nasıl evleneceğiz biz ya? Gel buraya, ben seni bulayım.
Oğlum evliliğimize ne bağlıyorsun?
Neredesin sen?
Bu kodunun ne alakası var?
Ya bu bizim ev gibi düşün bak şimdi gel, tamam mı? Gel.
Oğlum bende merdiven gözükmüyor ki.
Gel tamam, beni takip et sen. Gel gel buradan gel. Gel gel. Bak şimdi buradan buradan buraya çıkıyorsun.
Aa. Aa.
Buradan buraya çık.
Tamam.
Gel. Gel gel beni takip et.
Ulan şu anda üstte dolaşıyoruz.
Gel gel.
Lan merdiven sende gözüküyor mu?
Evet her yer gözüküyor.
<laughs> Bende gözükmüyor işte, sorun o. <laughs> Lan inemiyorum, inemiyorum, aşağı inemiyorum.
Aha kapı. Yavrum gelsen Allah aşkına.
Aha indim mi şu anda?
Aha bir yer buldum gel. Ya sen neredesin?
Gülüm iniyor muyum? Allah'ını sevdiğim aşağı iniyor muyum?
Gel. <laughs> Bana gel. Beni görüyor musun?
Ben gördüm.
Gel benim arkamdan bak buradan in.
Tamam aynen aynen.
Gel.
Heh.
Gel. Buradan in. Buralara bakma.
<laughs>
Ben buralara baktım gel.
İnmiyorum.
Neredesin gene? Tamam gel. Ha bak yavaş yavaş buradan gel.
Heh.
Gel. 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 Ha gel.
Heh, tamam.
Bu kapıdan geç.
Geçtim gülüm.
Gel yukarı.
Aynı yere geldik ya yine.
Dur be dur dur. Aynı yer değil.
Vallahi aynı yerdeyiz. Ya bırak.
Gel aşağıdan çıkacağız gel. Şu kapıdan çıkılıyor mu? Aha gel.
La biz aynı yerdeyiz.
Aç aç.
Gülüm bak.
Çıkışı bulmamız lazım. Dur.
Ya arkadaşlar ben çıktım bu moda puanım bir.
Bir çıkışı bulabilsem kafayı yiyeceğim ha.
Buluruz buluruz hadi. Diğer moda. Arkadaşlar bu modumuzun ismi Hard Parkur.
Hadi aynı anda gel.
Haritaya bak haritaya.
Tamam buraya ulaşmaya çalışacağız işte. Bu kadar basit. Gel.
Aynen öyle. Bir. Uç lan ama önden bak, ayıp ettin ha. Vallahi ayıp ettin gülüm.
Gel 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 sen beni geçersin.
GEBLO mu kazanacak, Ayşo mu kazanacak? Nı nı nı. Aha önden bir gitsin de Ayşe güneş düşsün <laughs> aynen. <laughs>
Yo geçiliyormuş.
Ben geçtim ki.
Ula bu olmadı ha.
Vallahi gidiyorum arkadaşlar. Yirmi gidiyorum yirmi. Yine aşağı düştü.
Yok yok mecburen bunların üstünden gelmen lazım. Yukarıdan çıkılmıyor çünkü.
Yo ben gittim bak bana. Neredeyim?
Hayır orada düşersen bir daha buradan baştan başlarsın.
Anladım. Aynen öyle. Burada ay ay gidiyordum az kaldı.
Hayır. İnşallah düşersin.
Gülüm ne yaptın? Neredesin ya? Gülüm hadi bekliyorum bekliyorum bak oturdum bekliyorum.
Yavrum sus Allah aşkına. Lan bunun üstüne niye çıkılmıyor?
Zor ha arkadaşlar. Çok ince yapmışlar. Şöyle şu...
Abi tabletten daha zor.
Ay Allah senin cezanı vermesin. Ben başa mı döneceğim şimdi? Allah seni davul etmesin. Senin gibi oyunum var ya ben. Ben baştan denerim ve bu modu geçerim aga. İnat ettim.
Geçemezsin.
Sen bir saat daha buraya çıkamıyorsun ya.
Sen nasıl çıktın lan buraya?
<laughs> Ay.
Ya yavrum benim otomatik koşuyor ya. Çıldıracağım şimdi ha.
Lan nasıl geçiyorsun lan bunu?
Oğlum buralarda zor ha. Vallahi gülüm sen nasıl silindire geçemiyorsun.
Ya ben bu silindiri geçsem var ya hepsini geçeceğim. Bu çok zor geldi bana.
Şimdi aha geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Full odaklanacağım şu anda. Buradan buraya atlasam aşağı mı düşerim? Yoksa dümdüz insem mi? Şöyle. Tamam, geldik buraya. Bundan sonrası taktik ve strateji istiyor. Hayır, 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 hayır. Sakin ol oğlum. Böyle şuraya tamam, müthiş. Şuradan şuraya müthiş. Şuradan evet oğlum. Aslanım süpersin. De. Gülüm.
İnşallah düşmüşsündür. Abi bu silin bak kanser hastası olacağım şimdi.
Vallahi geçtim. Billahi geçtim. Zınk. Allah belanı vermesin. Ulan nasıl lan, nasıl lan? Ulan nasıl lan, düştüm lan gülüm.
Ne oldu?
Başlarım arkadaşlar işte. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Oradan da şuraya tepesine çıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, modları böylelikle tanıttığımızı düşünüyorum sizlere. Daha bir sürü mod var girmediğimiz, yoğun ilgide de bir sürü mod var, tümünde de bir sürü mod var. İnsanlar yapıp yapıp modlarını paylaşıyorlar burada. Klasik modda da bayağı bir mod var. Gün geçtikçe sizlere bölüm bölüm tanıtacağız. Şimdilik bu kadar diyelim gülüm, değil mi? Tadı kaçmasın.
Aynen öyle. Ben bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim. Gereksiz buldum.
Belki ilerleyen zamanlarda kendi modumuzu da oluştururuz kankiler. Hep beraber güzel bir Minecraft haritası gibi bir şey yaparız. Bir köy yaparız gülüm seninle.
Bir ev yapalım yavrum. <laughs> Uzak bir yere, dağ tepesine.
Babanın seni bizi bulamayacağı bir yere, değil mi?
Babamdan oraya. Evet, böyle yukarı bir yere yapalım öyle bir şey.
Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha farklı modlarda, daha farklı challenge'larda, daha eğlenceli videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.